Velet oluyorsa ben oynamayacağım ya.
Ekran çıktı kanka, çaktırmayın.
Ananı sikeceğiz yazdı.
Zero neuf, geh auf Profil Sacrifice. Zieh ein Zug in Trance in mein Block von Mario. Heuer im Parkhaus V G T, mach heute Geld mit Artifice. Das heißt für uns Ronny wieder Habis. Schweißgebadet wegen Stress. Solo ab Audi, Bro, Harris. Wenn du fragst, wieso heuer ich nicht arbeite für ein Chef, komm vom Block, sag, was ich seh. Ficke richtig, nie vor Gott, nur Plädoyer.
Allah Allah.
Nur mit Bande.
Ana etlik yapanlar ben ne yapıyorum biliyor musun?
Police Kontrolle, heuer im Audi Performante. Lang, weil überall sind da und fick die A F D, weil die Lage kocht zum Siedepunkt. Äh, ich geb Qualität aus Ghetto, bin am Boden, heuer immer noch. Mach's für Hip-Hop, reden, ich Bau mir alles selber auf, gib den Jüngeren Respekt.
Kaskım patladı.
Fick Geld, fick auf Hype, Bro, du weißt, wofür ich steh.
Emanetim pantolon, beatler mesela prod, pardon kafa is reset sıfır altı yedi.
Yaşıyorum hamdülillah, savaşıyorum billah. Tüm çabam senin için altı yüz yedi. Kalçır ekip sıganı.
Kardeşlere selam, gerekirse suçlarını ör. Selavi yaşa gör.
İçindeyim ama bunu ben seçmedim. Duasıyla annenin, buradan kurtul ya da öl.
Karakterin satılık, söylesene bedeline. sıfır altı yedi çocukken sarıldı kefenine.
Koşarım ecelime, mesajım Azrail'ime. Ya sen beni bul ya da ben geliyorum yerine.
Yarısına gir, yarısına gir, yarısına gir.
Kardeşler bakar eyleme. Hapisteler doğru. Eminim tüm mahalleme.
Ha düştü.
Sen, sen sevmesen de ne olur. Listelerde adım oğlum, çekilin yolumdan.
Adımız
Atamadı, öldü. Sen de.
Kanka kanka ya.
Baş başayız biliyoruz tekiz. Gökyüzü karanlık, benim kafam matiz. Benim kafa hapis, görüntüden netiz. Açık tezgahlar, hızlı bereketler.
Kurallı çekiyordum, kurallı.
Çok şık hareketler. Bütün sahte dostlarıma en koydan renkler. Onlar beni bekler, ben onlara gitmem. Bütün dünya benim, senin cepten natin. Konuşuyor karılarım hepsi fanatik. Dostlarınız kıvrak ve çok atletik. At avrat silah parmak tetik.
Temiz Prada, kirli eller bulaştı kana. Yarı zamanlı müzik, yarı zamanlı ticara.
Oha sen Rosu Sensei'yi on dört kat mı?